Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte çok uzun bir aradan sonra, bayağı bir uzun ara oldu. Bayağı bir uzun aradan sonra video çekmeye başladım. Ee, arkadaşlar bildiğiniz gibi deprem oldu, meprem oldu, şunlar bunlar. Ee, neyse dün normalde başladım. Ama e, videoda sıkıntı oldu. Şey olmuş, ses, sessiz olmuş video. O yüzden çekemedim. Güncelleme videosuydu. Bu da güncelleme tanıtım videosu. Şurada şurada şey var. Ee, update'i beğendiniz mi diyor. Ben beğendim. Şey var. Şurada Evolve var. Evolve var pardon. Burada beş tane huge huge ses çekmişsin. Bu bildiğiniz gibi Huge Machine. Ve ayrıca şeyi gelmiş. Bu arada huge, al, huge aldım ben. Huge Lep, Leptration öyle bir şey galiba. Leptration ne okuyamadım, neyse. Arkadaşlar bu arada şey de gelmiş. Ee, event event için de gelmiş. Şurada gençler Giant Pinata var. yirmi üç x huge change diyor. Ondan sonra işte hala questler duruyor. Ee, yani var. Yani güncelleme event egg'leri vardı. İşte öyle. İsterseniz bir Trading Plaza'ya gidelim. Evet arkadaşlar geldim. Ee, burada da zaten yazıyor. Update beğendiniz mi diye. Ee, şuradan bir dakika abi, burada alamadım. Ya bir git şimdi. Ya bir gider misin? Bak disable diyeceğim ha kendim. Tamam, disable yaptım. Şimdi gençler benim iki beğen var. Safari Dog gelmiş. Safari Dog nereden alınıyorsa. He, işte, işte Venture'dan. Venture Account'tan gençler alınıyor. Aha. Bir buçuk B'ye Doodle Hydra var. Hem de hiç Doodle Hydra olmadı gençler. Yani o yüzden pahalı olabilir ama bilmiyorum yani. Belki alabilme şansım var. Ee, ne? Gerard Cat kaç yapmış? üç ile kırk arasındaymış. Aslında bu Golden için biz bir şey yapabiliriz aslında. Trade yapabiliriz. Burada Redstone Cat varmış. Ondan sonra yani var da. Şimdi Huge'le tradeleyebiliriz bugün.
Yani yani video böyle. Video böyle. Güncelleme tanıtımını yapmak istedim yani pek yani var da yani şu anda en kötü yer en kötü yerde olduğumuz için yani bu tablo gelmiş. İşte ondan sonra gö gördünüz zaten çöllü bir yer gelmiş tamamına. Öyle bir şeyler gelmiş işte. Yani şey yapmak istemiyorum. Yani hücumuz da var, göstereyim şöyle. Yani ben hücü beğendim. Güzel yani. Ben bunu trade'leyebilirim. Ve bu arada gençler beş like gelirse beş like gelirse e, şey olacak. E, tekrar video çekeceğim ve ayrıca şöyle de bir şey olacak. E, Discord sunucusunu şimdi yazacağım videoya. Video açıklamasına veya şimdi buraya. E, oraya gelirseniz, aa, bu arada bir elmasa şey yapıyorlar. Neyse çok da önemli değil. E, Regan oyuna gelirseniz like veya abone atarsınız ama Discord'a gelmeniz lazım. Orada çekiliş ve hediyelerimiz var. Ee, yani hediye de veriyoruz, çekiliş de veriyoruz. Yani bazen de elmas da verebiliyoruz. O yüzden Discord'a gelip abone olup like atarsanız çok sevinirim ve hemen hediye ve çekilişi alırsınız. Roblox adını yazarsınız eğer. Yani video bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.